Değerli Terakkililer, yarının gençleri olan bizler bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlamak için toplandık. Bir milletin milli mücadele fikriyle yeniden doğduğu, umutların yeşerdiği gündür bugün. Fikirlerde başlayan, yüreklerde filizlenen, tüm yurda yayılan vatan sevgisidir bugün.
19 Mayıs, Samsun'dan İzmir'e uzanan kahramanlık destanının başladığı gündür. Anadolu'nun yeniden vatan olmasının adıdır. 19 Mayıs, yolun başı, kurtuluşun ilk adımıdır. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve özgürlük mücadelesine katılan her bir vatandaşımızı sevgi ve saygıyla anıyor. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramımızı kutluyoruz.
Sayın konuklarımız, törenimize başlarken sizleri bağımsızlığımızın sembolü olan İstiklal Marşımızı hep birlikte söylemeye davet ediyoruz. İstiklal Marşımızın ardından hep birlikte Terakki öğrencilerimizin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımızın kutlamak üzere hazırladığı programı izleyeceğiz. İyi seyirler dileriz.
Merhaba değerli Terakkililer. 19 Mayıs, Türkiye tarihinin en önemli ve kritik dönüm noktalarından biri. Adeta imparatorluktan ulus devlete geçişimizin en kritik tarihi. Yalnızca Türkiye için mi? Terakki tarihi için de çok önemli. Ama önce Türkiye tarihi. Çünkü Birinci Dünya Savaşı bitmiş, ülke işgal edilmeye başlanmış, bütün ordu terhis edilmiş, bütün silahlarına el konulmuş. Bu ortamda, yani bir anlamda tarihin sonunun geldiği bu ortamda demokratik bir mücadele başlıyor. Yalnızca eline silahı alanın başladığı bir mücadele değil.
Bütün bu süreç seçim, temsil, meclis gibi demokratik kurum ve kavramlarla yönetiliyor. 23 Nisan 1920'de Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıyor ve bütün bu süreci Türkiye Büyük Millet Meclisi ve onun başkanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk yönetiyor. Askeri mücadele, siyasi mücadele ve diplomatik mücadele ve sonunda Lozan'la taçlanan bir zafer ve kurulan yeni bir devlet ve ardından ilan edilen cumhuriyet. Ve kendi coğrafyamıza, komşularımıza baktığımızda bizden daha uzun kendi varlığını devam ettirebilmiş ikinci bir ülke kendi coğrafyamızda mevcut değil. Dolayısıyla 19 Mayıs bize bağımsızlığın ve özgürlüğün değerini bir kez daha hatırlatıyor. Ve bu bayramı gençler kutluyor. Çünkü Atatürk'ün o meşhur nutkunda söylediği gibi Cumhuriyet gençlere emanet edilmiş durumda. Ama yarının büyükleri olarak değil, bugünün gençleri olarak emanet edilmiş durumda. Dolayısıyla o gençlerin hayallerine, o gençlerin gelecek düşlerine çok değer vermemiz lazım. Onları dinlememiz lazım ve onları duymaya ihtiyacımız, onların planlarını öğrenmeye ihtiyacımız var. Çünkü bu süreçte Terakki Okulları Osmanlı İmparatorluğu'ndan Cumhuriyet'e, Selanik'ten İstanbul'a çok uzun bir tarihin mekanı olmuş durumda. Ve hiçbir zorlukta geri adım atmamış durumda. Hiçbir zorlukta umutsuzluğa kapılmamış durumda. 1877 yılında kurulmuş Birinci Meşrutiyeti, 2. Abdülhamit dönemini, 2. Meşrutiyeti, Balkan Savaşı'nı görmüş, arkasından Birinci Dünya Savaşı'nı yaşamış. Selanik'ten İstanbul'a taşınmış, İmparatorluktan Cumhuriyet'e taşınmış ve her bir aşamada kendi payına düşen modern eğitimden asla vazgeçmemiş. Üstelik kadın erkek eşitliğine değer vererek, daha kurulduğu dönemden itibaren anaokulu açıp küçük çocuklara değer vererek, öğretmenlerin öğrencilerine siz diye hitap etmesini önererek daha 1890'lardan itibaren Türkiye'ye, Türk eğitim sistemine örnek olmuş bir okuldan söz ediyoruz. İşte bu okul ve Türkiye bize birlikte 19 Mayıs'ın anlamını anlatıyor. Nedir o 19 Mayıs'ın anlamı? Barış ve demokrasi içinde farklılıklarımızla bir arada yaşamak. Farklı etnik köken, farklı dini inanış veya inançsızlıklar, farklı cinsiyetler, farklı gelecek tasavvurları, farklı gelecek düşleri ve hayalleri. Ve biz farklılıklarımızla barış ve demokrasi içinde bir arada yaşamak için bir kez daha düşünme ve 19 Mayıs'ı hatırlama, bağımsızlığı hatırlama, özgürlüğü hatırlama fırsatı buluyoruz.
Bu ülkenin genci olarak ulusal tarihine, özüne, kimliğine sahip çıkabilen, bu duyguyu gençlerine aktarabilen, dünya siyasal tarihinde yer alan Türkiye Cumhuriyeti imzasının sorumluluğunu taşıyabilen bir anlayışı özümseyerek ilerlemek istiyorum.
Bu ülkenin bir genci olarak yürüyeceğim bu uzun yolda ideallerimin aydınlığıyla ilerleyebilmek ve benden sonraki gençlere emin adımlarla yürüyebilmeleri için bu aydınlık yolu emanet edebilmeyi istiyorum.
Bu ülkenin genci olarak dünyanın karmaşası altında her yeni güne barış ve sevgiden yana olan inancımızla uyanmak istiyorum.
Bu ülkenin bir genci olarak hayvan haklarına saygı gösterilen, çevrenin ve doğanın korunduğu, insanların sadece birbirlerine değil, hayvanlara ve doğaya da saygı duyduğu bir ülkede yaşamak istiyorum.
Bu ülkenin bir genci olarak yaşama dair yanıtlarını bulacağım sorular için mücadele ederken başardıklarımızla gururlanmayı, yaşadığım toplumda ise insanların yürekleriyle gülümsemesini istiyorum.
Bu ülkenin bir genci olarak kadınların korkmadan yaşadığı, kadın hakları konusunda dünyanın örnek gösterdiği, cinsiyetçi ve ataerkil yapının son bulduğu bir ülkede yaşamak istiyorum.
Bu ülkenin bir genci olarak ülkeme, geleceğime güven duymak, ait olduğum toplumla birlikte yol alacağıma inanmak istiyorum.
Bu ülkenin bir genci olarak insan haklarının ve demokrasinin hakim olduğu, insanların özgürce yaşadığı ve huzurlu olduğu bir ülkede yaşamak istiyorum.
May 19th. On a boat on the Black Sea, once there was a man who could see the future. He was watching the waves and dreaming, full of hope and determination of times the brighter future. He could see and he knew that the future was not easy. Then he remembered all of the young faces, full of hope and determination like his, and smiled. He was Atatürk, their father. They believed in him, and so did he. On that boat, on May 19, 1919, he made a promise quietly. He would give them the greatest gift of all, their freedom and will, so they could rewrite Turkey's destiny.
19th May. You saved our country in difficult times. You are engraved in our hearts in golden letter. You saved our future by going to Samsun. May 19th, we shout joyfully. You said 19th May is your birthday. Happy birthday, our hero. You will always live in our hearts.
May the 19th, Atatürk went to Samsun. He started the Independence War. He won the Independence War. He gave that special day to the teens. After 102 years, 1918 children are working for Turkey now. We are going to help Turkey when we're an adult. This is Teens Day. Happy Teens Day.
The 19th May, the sports day. We have fun in this day. Thanks to Atatürk, the young people can play. Let's do sports, volleyball, basketball, and more. Let's have some fun. We will never be bored. We love you, Atatürk. I hope you see us do sports. Oh, Atatürk, you don't know how much you mean to us. You helped us so much. I wish you did not fly away from our life. Some of us didn't even meet you in their lives. I hope you are happy with the freedom you gave us. We will never forget you in our lives. You will always rest in our heart.
We are so grateful for the things you did to us. Without you, we will know how to run, play, and do sports, of course. We will wear red and white today. We celebrate this birthday. Happy Youth and Sports Day, everybody.
19 Mayıs bugün, biz gençlere bir ateş. 19 Mayıs bugün, Samsun'dan doğar güneş. 19 Mayıs bugün, biz gençlere bir şeref. 19 Mayıs bugün, Samsun'dan doğar güneş. Doğmuştu güneş o an, gökyüzünde kalmadı hiç duman. Doğmuştu güneş o an, yaşlı birbiriydi yanaşan. Gözlerinin rengi sanki yılmayan yıkılmayan vatan. Gözlerinin rengi sanki yılmayan yıkılmayan vatan. 19 Mayıs bugün, biz gençlere bir ateş. 19 Mayıs bugün, Samsun'dan doğar güneş. 19 Mayıs bugün, biz gençlere bir şeref. 19 Mayıs bugün, Samsun'dan doğar güneş. Doğmuştu güneş o an, kurtuluş destanıydı yazılan. Doğmuştu güneş o an, yarınlara umut yolu çırpılan. Mustafa Vatan biliyordu sanki yılmaz, yıkılmaz bu vatan. Mustafa Vatan biliyordu sanki yılmaz, Bu vatan.